Buradan çıkmak için anahtarı bulmamız gerekiyor. Burası çok korkutucu. Ay. Ama benden çok uzaklaşma. Bu ne böyle? Üzerlerinde kilit var. Hmm. Baksana yes. bu kutuda bir anahtar çizilmiş. bu bakalım içinde ne var? Harika fikirden. Şimdi anahtarı alacağım. Umarım bir tabak şeker vardır. Gerçi hayır orada biri hareket ediyor. Anahtarı buldum. Aman tanrım korkunç bir kase savucandı. En azından anahtarı buldum. Fena değil. Peki bu kasada ne var? Gizem Çok çekicidir. Anneciğim. Yem beni rahatsız etmeye cüret etti. Daha ben kasanın içinde çığlık kadar bir kafa var. Ne oduruyorsun sen şimdi bakacağım. Kapağı kapatın. Anneciğim ya koru beni. Ama sana söylemiştim. Ah baksana kutu yenilendi. Hadi bu sefer orada ne olduğunu öğrenelim. Ya ben oh pek ilgilenmiyorsam tamam. Aa, burada canlı bir şey var. Beni yeme lütfen. Aa, üzür dilerim. Vay yılan. Sizi rahatsız etmek istememiştim. Aa, i̇şte burada galiba. Aa, i̇ğrenç. Aa, Ali anahtar bende. Şimdi kasayı açacağız. Odanın anahtarı kesinlikle orada olacakmış gibi hissediyorum. Oh Hayır. <laughs> Böyle bir anahtara ne dersin de? Hoşuna gitti mi? Kesinlikle şaka kasasını seçtin. Sen kusura baksana yavlar. Tekrar yenilendi. O zaman şimdi hmm. içinde ne olduğunu öğreneceğim. What? Ay, burada anlaşılmaz bir şey var. Yapışkan bir şey. Anneciğim umarım bu sümüklü bir şey değildir. Lütfen hmm. lütfen. Vay canına ama burada anahtarı buldum. Ah, olamaz. Hmm. Bu ne Çilek. Bunlar gerçekten sümük müydü? Okay. Tamam unutalım bir gidip kasayı açalım. İşte burada kim var? Baksana <laughs> kutu zaten ya yenilenmiş. <laughs> Ve onuktara bulmam gerekiyor mu? Tamam, keşke canlı bir şey olmasa. Burada yapışkan bir şey var. Ne acaba? Anlamıyorum. Çok kötü hissediyorum. Beyine benziyor. Benim hayal gücüm. Beni korkutuyor. Sen kendine gel. Ben de kasayı açacağım. Ne var orada acaba? Aa, baksana çok tatlı. Bu ne böyle bebek için mi? Burada yetiyor musun? Anneciğim, bu küçük bir iskelet. Çek şunu, çek şunu. Aa, kutu tekrar yenilendi. Okay. Aa, anahtarını çok yakınız. Ama şimdi benim sıram. Ne bu acaba? Ay yumuşak ve kara bir şey var. Sınırım anahtar içinde. Kırılması gerekiyor. Aa, nasıl da sert bir şey. Ee, yapamıyorum ama güçlüyüm. Yapabilirim. Oley. Başarıyorum sanki. Biraz daha. Oley. Buldum anahtarı. Ah, ellerim yapış yapış oldu şimdi. Burada ne var acaba? Ah, yardım edin. Hayır, beni cehenneme sürüklüyor. Buna izin vermeyeceğim. Hadi. Ah, sakin ol, seni Aa. kurtardım. Hayır, ben istemiyorum onu açmak. Tamamdır. Anneciğim, burada bir şey var. Hayır, bunlar fare sanki. Hayır, farecik. Lütfen anahtar için geldim pekala. Sanki buldum anahtarı. Aa, hayır bu fareymiş. hayır. Tamam. Ha, Önce ben anahtarı bulmalıyım işte burada. Okay. Hadi açalım. Alright, alright, alright. Deniyorum. Aa, hayır. Bu ne böyle? Berbat bir sıvı. Aa, çok kötü hissediyorum. Aa, kırmızı. Bu kan mı? Aa, korkuyorum. Ya, uyan. Hey. Hadi kendine gel. Sonradaki sensin. Tamam sorun değil. İçinde kesinlikle iğrenç bir şey olmamalı. Umarım yani. Ay yuvarlak ve esnek bir şey. Aa, sanki birinin kafasını açıyormuşum gibi. Hmm. yumuşacık. Aa, hoşuma bile gitti. Ay işte anahtar. En kısa zamanda kasayı yaşam gerekiyor. Hmm. Burda burada acaba? Vay canına bir çeşit düğme. Ya, belki sen basarsın. Yani sen yapsan daha iyi olur. Tamamdır. Peki ne olması gerekiyor? Anneciğim dön. bu ne böyle? Tamamen sabun bir şeyle kaplandım. Umarım çikolatadır. Aa, yeter bu kadar. Aa, Orada yeni bir kasa geldi. Git aç o buna çok mutluyum. Tamam şimdi içinde neler olacağını öğrenelim. Aa, bir şeyler hareket ediyor. Ama anahtar nerede? Aa, oh burada God. yakında. Aa, buldum. Ama orada ne vardı? Oh, yeah. hayır. Bu, bu hamam böceklere çok korkuyorum. Aman tanrım parmağımla aynı. Neyse kasayı açmalıyız. Oh, hayır Miyaz Hareket etmemeye çalışıyorum ama üzerinde kocaman kıllı bir örümcek var. Onu indir. Ne? Hayır. Çok büyük. Ama o beni yiyecek. Annem evi daha mektubu nereye yazacağım? Sanırım onu atlatabildim. Çok korkunçtu. Aç bakalım. Oh, tamam. Ya ne kadar sürebilir bu? Ay, içinde yumuşak bir şey var. Aa, Aa. hep böyle iğrenç bir şeyler alıyorum. Tamamdır anahtara odaklanıyorum. Bunların hepsi bana bir tabak kakata bağını hatırlatıyor. İğrenç. O iğrenç. Kokusu yok ama iyi bir şey sanki bu. Aa, anahtarı buldum. Aa, ve bu benim düşündüğüm şey değil. Dediğim ve bu çikolata. Hayret verici. Aa, çok lezzetli bir şey. Hadi kasayı açalım. Orada kesinlikle anahtar olmalı. Bakalım. Aa, ben ister misin? Söylemiş değil mi şey? Bir şey yapmayacak bize. Ama içinde ne var? Aa, içinde anahtar var. O tabii ki kilit açacak. Oradan çıkmalıyız. Oley buradan çıkacağız. Umarım da korkunç bir kabus gibi unutacağım. Tamamdır. Anahtar uyuyor. Yaşasın. Koştuk. Ay. Teslimat mı geldi? Şimdi defol. Ama Tanrı beni yemeyin. Ah korkan teki. Pekala kutuları söküyoruz. Hmm, görünüşe göre evi boyamak gerekecek. Bu kadar kirli bir iş tek başıma yapmak istemiyorum. Şey bana yardım et. Evi senden daha iyi kimse boyayamaz. O yüzden lütfen işi bitir. Bu arada bu kemikleri süs olarak kullanabiliriz. Harika görünüyorlar. Onlara bayıldım. Ama hepsi bu kadar değil. Arkadaşım örümcek. Şimdi evin her tarafına koşacak. Ve evimi daha da uğursuz görünmesini sağlayacak. mükemmel ağlara yayıyor. Bu heykecekler de burada duracaklar. Çatıya koyacağım. Bence mükemmel olmuş. Ay, kim yaptı bunu? Başlama zamanı geldi. Kesinlikle yardıma ihtiyacım olacak. Ah, tamamdır. Yer altından arkadaşlarımı çağırıyorum. Evi boyamama yardım edecekler. Ne geliyorlar? Dikkatli olun. Zombi kıyameti yakında başlıyor. Şaka yapıyorum. Bunlar sadece benim arkadaşlarım. Sadece evi boyamama başlayacaklar. Harika fikirleri var. Örneğin duvarda el izleri bırakacaklar. Bu dahice. Şimdi ise biraz siyah el izleri. Daha doğrusu kahverengi. Niye benziyor kendiniz anladınız. Süper. Peki kapağı kim süsleyecek? Aa, anladık. Bu işi çok iyi hallediyorsunuz. Kafasını iyice kaşıdı ve aklına bir fikir geldi. Çimenler harika fikir. Yeşilin tüm tonları birbiriyle mükemmel uyum sağlıyor. Ve tabela da güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Yeryüzünün altına geri dönebilirsiniz. Gerisini sessiz de yapabilirim. Teşekkürler bu ev sadece mükemmel görünüyor. Çok berbat ve uyursuz. Her şeyi kapladım. Ah bu mantarları da unutmayalım. Harika oldu. Tut bakalım. Seni de buraya yapıştıracağım. Ah, her şey çok güzel görünüyor. Her neyse şimdi kendimi gerçek bir zombi gibi hissediyorum. Her yerine slime yapıştırdım. Gerçek sümüğe benziyor. Ben de herkesi gözetleyecek bir kapak kilidi asmam gerekiyor. Ayrıca çatının çevresinde kemikli kollarda havalı görünecektir. İşte şimdi her şey hazır. Her şey hazır mı? Ben boyamaya başlamadım bile. Bu arada bunu yapmanın zamanı geldi. Ama sade boya yerine kan kullanacağım. Evim tüm yüzeyini boyamama yardımcı olacak bir cihazım bile var. Tadam! Her şey hazır ve çok lezzetli. Bir sonraki aşamada duvarları yarasalarla süslemek. Dostlarım hazır mısınız? Harika. Şimdi ise birkaç gotik fener asıyoruz ve çatıya bir çit koyuyoruz. Şimdi evim gerçekten bir Dracula kalesine benziyor. Ah, ne kadar havalıyım. Ah ne kadar beceriksizim. Olamaz. Acilen başka bir posta kutusuna ihtiyacım var. Sınırım arkadaşlarımdan birinin kafasını bu duvara asabilirim. Ah harika iş çıkardım. Hadi postayı kabul et. Şey, çabuk bana gel. Şimdi buraları düzelteceğiz. Okay. Kulübene başlıyoruz. İhtiyacımız olan her şey zaten elimizde. Şimdi hepsini yapıştıracağız. Ve her şeyin kendi küçük evin olacak. Tamamdır. Buraya yapıştırıyoruz. Ve çatısını yaptık. Şey, evini nasıl buldun? Sonra ise güzel bir geçit yapmalıyız. Farklı boyutlarda taşları kullanacağım. Bu taşlar benim için renklere göre çok uygun. Tamamdır. Bundan sonra ise kabaklar devreye giriyor. Onları evin çevresine yerleştireceğim. Mükemmel. Siyah örümceklerinde hazır. Gerçekten bir örümcek ağı yaptılar. İşte bu güzel oldu. Gerçekten de kafatası bana yardımcı olacaksın. Çenesi çok komik. Şimdi ben. Aa ah, hayır, güneş olamaz. Ah, olamaz. Git buradan. Tamamdır, bildim güneş olmaz işareti koyacağım bölgeme. Sonra da herkesin en sevdiği şeyi yiyeceğim. Tabii ki kanı. Mükemmel kafatasları piramit şeklinde burada duracak. Ve ben de posta kutusumu yapacağım. Kafa şeklinde yapmak çok da güzel değil. Ama kırmızı tabut tam gereken. Selam Lord. Size bir mektup getirdim. Aa, neden bağırıyorsun ya? Sadece işimi yapıyorum. Vay be. Henüz omzumda kopmuş eller görmemiştim. Aa, size bir mektup var. Sanırım onu bu iskelete vereceğim baba Tanrım. Ama bu kadar agresif olmanıza gerek yok. ne kadar korkunç kafasını posta kutusu olarak mı kullanıyor? İşte mektubunuz sarıyormuş. Sonunda gitti. Ve yine de Güneş geliyor. Hayır. Eve gitmem zamanı. Ah, burada hiçbir güneş bana ulaşamaz. Bu arada evin içinde süslemeliyiz. Bu harika bir bahane olacak. Önce boyadık. Sonra ise kendimi güneşten koruyacak bir pencereye ve perdeye ihtiyacım var. Aha. Harika. Sıradaki en iyi yarası arkadaşlarımla çelenk olacak. Onları da aydınlatmalıyız. Ah, ama daha bitmedi. Bunu odama astım. Ve her yerine asacağım. Harika şimdi kırmızı halı gövdeye geliyor. Hmm, ayrıca aynaları da severim. Onlara baktığımda inanılmaz duamı hemen hatırlatıyorum. Ah Bu çok havalı. Bu yüzden aynaya da ihtiyacım var bu güzel küçük tabutta uyuyacağım. Ah en sevdiğim pilüş oyuncaklarım da burada olacak. Mumları yakacağım ve işte mükemmel oda hazır. Ama masasız da olamaz. Üzerinde fondü gösteriş yapacağım. Ama şimdi onu çirkin çikolatayla değil. En sevdiğim kanla dolduracağım. Sonuçta dek akacak bu kan. Ben de sadece hayran kalacağım ona. Bence harika oldu. Odanın tamamladığı için bir bardak kan içeceğim. Ha şerefinize. Evin iç kısımlarını nasıl dekore etmeliyim? Sanırım önce bir zombi virüsü kapsülüne ihtiyacım olacak. Duvarlara doğru rengi verecektir. İşte bu. Ve zemini en sevdiğim tahtalarla döşeyeceğim. Zeminin de toprağa ihtiyacı var. Ve biraz daha yosun ve mantarlara ihtiyacım olacak. Minecraft'tan bir kare tam da önemli olacak. Çok yakışıyor odama. Ve mükemmel bir televizyon. Harika. Yanında dinleneceğim bir sandalye de var. Ve bu taşlar evin her yerini süsleyecek. Sarmaşıklar da rahatsız etmeyecek beni. Duvarlarda çok havalı görünüyorlar. Ah, ve burada en sevdiğim şeyler. Beyin. En lezzetli yiyecekler. Ve en sevdiğim kanalı izliyorum. Benden başka herkes evini süslemiş biri. Ben de duvarları boyayabileceğim. Kendime en sevdiğim rengi alacağım. Ama önce gaz maskesini takacağım. Evet, şimdi odamı mükemmel siyahla boyayabilirim. Hazır. Daha sonra siyah bir halı ve dolaplı siyah bir masa devreye gelecek. Onları odanın köşelerine yerleştireceğim. Sonra ise onları masaya ve sandalyeye yaymak için siyah kumaşlara ihtiyacım var. Aha, en sevdiğim daktilomu buraya koyacağım. Boş zamanlarında hikaye yazıyorum. Ve tabii ki siyah gülümü unutmuyorum. Buraya koyalım. Harika mumlarında hazır. Şimdi bu iskelet de burada duracak. Ah bu hayvanlara bayılırım ve işte en sevdiğim bardağım. Mumları da yaktık. Hey buraya gel. Bu konuda yeteneklerim bana yardımcı olacak hmm. ve sevgili siyah oyuncağım ve akrepli Aa, resmim de burada. Ah evim mükemmel görünüyor ve birkaç tane iskelete daha ihtiyacım olacak. Yukarıda ise John oturacak. Bu benim örümcek arkadaşım. Selamlar. Ha? Çok fazla kemik olamaz. Pencere de biraz dekore edilebilir. Ve yanında bu kocaman pisliğe asmak istiyorum. Artık sevdiklerinizle ilgilenebilirsiniz. Sonunda yazabilirim. Her şey hazır. Benim evim tamamdır. Hoşça kalın millet. Evimi sevin. Benimkini değerlendirmelisiniz. Onun havalı olduğunu biliyorum.